Gazlı içeceklerdense gerçekten bu şifa yani.
Yoksa
Hayır. Olabilir, keyifli olabilir. Daha başka bir şey ister misin?
Arkadaki mandalina turşusu. Siz kendiniz mi keşfedip geldiniz buraya yoksa nasıl oluyor yani bu işler, ben çok bilmiyorum ki.
Verelim.
Al.
Abi ben bu turşu suyun hepsini bitiremem.
Şekerli Şekerli Bak.
Tamam. Onu düştü ya. <laughs>
Güzel.
Çekirdeği iyiydi.
Abi benim turşuyla hiç aram yok. Normalde inanılmaz şey yaparım.
Kaç kişi yer abi sence bu turşudan? on beş kilo.
Bak, bu istediğinin bir tanesi.
Evet, bu jalapeno değil mi abi?
Bu jalapeno. Bunu kaç?
İyi abi.
Bak, ben şimdi sana sana bırakayım.
Hesap, hesabı yaptın mı?
Ha. Kış aylarında bildiğiniz gibi turşu suyu hastalıklara karşı, gribal enfeksiyonlara karşı çok çok faydalı. E, tabii e, yaz ayları geldiği zaman da bizim Anadolu'nun insanında turşu tüketmesi pek beklenmiyor. Yani tüketmiyorlar. Neden? Çünkü tuzlu olduğu için susaçtır diyorlar. O yüzden dolayı biz de ne yapıyoruz? E, limonata yerine, meşrubat yerine diyoruz turşu suyu için. Buz gibi. Burada kendimizi soğutuyoruz. Tamamen doğal zaten. Bağışıklığı güçlendiren etkisi olduğu için yani hastalıklara karşı direnç kazanmış oluyorsunuz yani. He, turşu kurma sezonunda başladı artık yavaş yavaş. Ee, şimdi biz Mayıs e, itibariyle, Mayıs sonu itibariyle erik, çağla, bademimiz çıkar bizim. Onlar çıktığı zaman Mayıs itibar, Mayıs'ın başı itibariyle turşu kurmaya başlarız. Bismillah deriz yani. Ondan sonra çıkan ürünlerimiz ne varsa salatalığı, biberi yavaş yavaş kurmaya başlarız. Tabi süre zarfı içerisinde de gelen müşterilerimize yine turşu satarız ama o kadar kışın, kış, kış kadar olmasa da yazın da turşu suyu. Yani asitli içecek yerine tabii tercih edilebilir ama e, şimdi içerisinde herhangi bir katkı maddesi koruyucu olmadığı için e, genelde zaten biz asitli içecek yerine turşu suyunu tavsiye ederiz. İnsanın canı bazen çekiyor böyle bir asitli bir şey içeyim, şuram yanıyor falan, içim yanıyor diye. Onun yerine buz gibi turşu suyu içsinler. Hem faydalı hem şifalı. Yani biz onun zaten tuz oranını elimizden geldiğince, çünkü tansiyon hastaları için, özellikle hastalıklar için E, tuz oranını düşürüyoruz. Öyle aşırı, aşırı bir şekilde tuz oranımız olmuyor. Biz burada müşteri geldiği zaman kendi damak lezzetine göre turşu suyunu ayarlıyoruz. Hani derler ya limondan mı sirkeden mi diye. Kimisi limon diyor, kimisi sirke diyor. Ne istiyorsanız biz ona göre diyoruz, ayarlarız diyoruz yani. Genelde ya acılı olur ya da acısız olur turşu suyu. Çünkü biz turşu suyunu yaparken on on bir tane turşunun suyunu karıştırarak yaparız. Ona göre de işte sirke, limon, sirke sevene, limon sevene burada kendimiz ilave ederiz.
Peynir dolgulu jalapeno ve mısırı tüketiyorum genelde. Ee, bir de normal salsa turşusu tüketiyorum. Sırf lezzetinden ama faydasını yeni öğrendim. <laughs> Turşu suyunu normalde sade tüketmiyorum ama şalgamla karışık tüketiyorum. Ee, böyle yemeklerin yanına falan hem çok lezzetli oluyor hem de çok faydalıymış. <laughs> Abimden öğrendiğim bilgiyle. Öyle yani, size de tavsiye ederim kesinlikle. Tadına buradan bakmadıysanız <laughs> bakın hemen. Normalde dediğim gibi şalgamla birlikte tüketiyorum ama böyle de çok lezzetliymiş. Böyle tek denememiştim. O yüzden böyle tüketilir. <laughs>
Kışın genelde lahana turşusunu tercih ediyorum. Ee, yazın da böyle e, turşu sularını içmeyi tercih ediyorum.
Başka. Tamam.
Gazlı içecek içmiyorum.
Evet.
Yani zararlı olduğu için.
Abi biberlerden başka bir şey istiyor musun?
E, bir de şimdi diyet falan yapıyorum.
Çok aşırı biber. O sondaki biberden biraz koyabilirsin.
O yüzden gazlı içecekleri tüketmiyorum. O yüzden sürekli turşu suyu içiyorum, turşu yiyorum.
Şöyle az şey yaptım abi. Bu Antep biberi.
Öyle yıllık yiyoruz. Gazlı içecekler e, tercih etmemeleri lazım. Bir de enerji içecekleri zaten tercih etmemeleri lazım. Kalbe de çok zararlı.
Nasıl abi?
O yüzden turşu suyunu e, severek tüketebilirler.
Doyuracak kadar var mı?
E, yani hiçbir zararı olmaz.
Benim müşterilerim de hepsi Antep'in gibi gidiyor abi.
Böyle sağlıklı da güzel bir içecek olur yani.
Bir arkadaşım da buraya öğlen de şey yapar, bir kilo oldu ben aşağı.
Hem serinletici de yaz için.
Arabayı alacağım da on bin lira dolandırıldım.